Selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte e, Playstation iki oyunlarımıza bakacağız. Koleksiyonumu sonunda göstermek istedim. Oh be. Bir sürü oyun var şu an. Daha ilkindeyiz. Bu Playstation iki resmi dergisi T R bilmem ne sekiz oynanabilir demo falan. Bu bana hediye gelmişti. Direksiyon seti almıştım Playstation iki için. Onunla birlikte gelmişti. Hiç açmadım bile. Yani oynamadım. Demo zaten yani çok da pek bir şey beklemiyorum açıkçası. Bu da diğer ikisi. Ee, bunda Metal Gear Solid üç var. Ee, o konudan iyi. Godfather. Ee, sonra Forspoken Warrior. Dead by Degrees. Mesela Metal Gear Solid Snake Eater üç. Güzel bir demo yani, ben oynamadım gerçi ama. Evet, şimdi oyunlara geçtik. Burada Bouncer var. Bouncer e, oynamadım. Ucuza denk geldim diye almıştım. PlayStation ikinin ilk çıkış oyunlarından. iki bin bir çıkış olması lazım. Ee, şey yap, Squaresoft yapımı. Şöyle. Final Fantasy yapımcılarından. Zaten bilirsinizdir. Crazy Taxi, Crazy Taxi hmm, benim ilk çocukluk oyunumdan. Böyle oynadığım ilk oyun Crazy Taxi'dir. Bunu ben cover bastım. Normal Platinum'du. Ben Platinum coverlarından <laughs> nefret ettiğim için. Çürük, rafta çürük elma gibi duruyor. Ama cover'da bayağı fena durmadı hani açıkçası. Güzel durdu. Böyle birazcık daha ayarlayayım. Heh, tamam. Sonra ha, C I Girls. Ee, bu iki C D'li bir oyun. Birinci C D, bir tanesinde farklı bir karakter, diğerisinde farklı bir karakter var. Daha hiç açıp oynamadım açıkçası. Hani seksen liraya mı ne almıştım herhalde bunu. Merak edip almıştım açıkçası, Konami yapımı. Çok da sevdim, böyle fütüristik oyunlardan bir tanesi yani. Fütüristik oyunlara nedense çok <laughs> bir hayranlığım var. Ee, nedense çok seviyorum, bilmiyorum. Aa, en güzeline geldik. <laughs> Devil May Cry üç. Ee, bunu, bununla çok güzel anılarım var. <laughs> Ee, gerçi bunu böyle beşli lotun içinden almıştım. İçinde Devil May Cry üç, e, Lord of the Rings falan vardı. Ee, yüz elli lira falan almıştım ama üç beş tane oyunu birlikte geldiği için çok uyguna denk geldi. İşte şöyle. Sonra Enthusia var. Enthusia bu gerçi cover pek güzel olmadı ama e, bunun korsanı vardı. Korsanı ha, içine içinde <laughs> Midnight Club varmış.
Aa, evet. Final Fantasy on. Bu aldığım ikinci orijinal PlayStation iki oyunumdu. Ee, ilk başladığım J R P G. Hala ortalarını <laughs> bitiremedim bir türlü. Ee, özel demo diski var. Evet, şey, e, neydi onun? Özel diski var. İçine filmleri, müzikleri, soundtrackleri falan var diye hatırlıyorum. Bunda da oyun var. Ee, kitapçı yok maalesef. Zaten kırk liraya falan almıştım herhalde ya. Bayağı ucuza almıştım hatırlıyorum. Bir bayram <laughs> bayram çıkışı. <laughs> The Getaway, e, bu Devil May Cry üçle birlikte gelmişti. beşli içinde, paketinde. Hiç oynamadım. Hmm, PlayStation ikinin G T A gibi değil de Driver gibi diyelim daha çok. Hiç oynamadım açıkçası ama öyle biliyorum. Bir ara oynarız artık, bayağı oyunum var. Godfather. Bu da öyle. Mafya gibi bir oyun diye hatırlıyorum bunu. Hatta içinde Mafya C D'si kalmıştı. Aynen, Mafya C D'si var. Bunun cover şey, kutusu kırıktı herhalde ya. Aynen. Kutusu bayağı kırık. Kargoda kırılmıştı herhalde yanlış hatırlamıyorsam ya. Bayağı delik var şurasında. İlk tur bu kadardı. Şimdi arkasına gideceğim. Uf, daha çok oyun var ya. Evet, geldim. Medal of Honor Rising Sun. Hmm, bu oyun ilk e, PlayStation iki oyunlarımdandı. İlk defa or-, ilk orijinal oyunum buydu. Oyunda çok F P S drop var. Pek de tavsiye etmiyorum ama oynamak istiyorsanız güzel, gerçekten güzel bir F P S oyunu. Daha güzeli var. Killzone. Ee, bu oyun aşırı güzel abi. Bitiremedim gerçi ama cidden aşırı güzel. Nedense bunu Half-Life'a <laughs> benzetiyorum ben. Hani benziyor, hani çok da aşırı da benzemese de hani bayağı güzel bir oyun. Zaten Killzone iki üç falan çok meşhur, popüler oldu PlayStation üçte. Abi Half-Life, abi Half-Life ilk bitirdiğim böyle bilgisayarda çok ha- hatıram var, anım var, online geçmişim var. İlk online oynadığım falan oyun, hani baya baya anım var. Üf, abi aşırı seviyorum ya. Half-Life. Böyle kutulu olması gerçekten <laughs> beni cezbediyor. Kim başka ne var? Abi bu olmazsa olmaz. G T A üç. Bu da aldığım üçüncü oyundu. <laughs> doksan lira falan almıştım ama gerçekten parasını hak etmişti. İçinde haritası falan var ama şimdi hiç, yani bayağı büyük bir haritası var. Ee, G T A üç bu çizik sıfırdı böyle, sıfır fabrikadan çıkmış gibiydi, böyle sıfır ambalajdan çıkmış gibiydi. No One Best Selling Gay. Abi en sevdiğim e, G T A oyunu bu olabilir ya. Şu an Definitive Edition falan çıktı. Hani ben Definitive Edition'ı da sevmiştim ama bu hali vazgeçilmez benim için. Hani çok kanser etti doğrudur ama hani genel anlamda ben çok sevmiştimdir. Burada G T A Vice var. G T A Vice zaten bilmeyeniniz yoktur artık yani. Kitapçı yok. Sadece C D'si var. Zaten C D çok çizik. Ben yirmi sekiz liraya falan almıştım. Kutulu mutulu falan diye delirdim böyle zamanda. Ya zamandır ya işte çok da eski olmadı, birkaç ay oldu.
Zamanında çok sevmiyordum açıkçası ben G T A oyunlarını ya. <laughs> Neyse, bu da Vice'de ilk öğrendim, ilk oynadığım G T A'lardan diyeyim. Gerçi San Andreas oynamıştım herhalde ama San Andreas yok maalesef. Bir tek o kaldı. Sonra burada Gran Turismo üç var. Gran Turismo üç. Gran Turismo serisini çok seviyorum. Zaten bilen bilir beni artık. Üçüncü oyun. Şöyle. C D'si çok hoşuma gidiyor ya. Cover'ı biraz şeydi ama bunun ya, yıpranmış falandı böyle. Ama ucuz almıştım. otuz liraya falan almıştım. En güzel, yani ilk başlangıç oyunu zaten PlayStation ikideki. Heh, iki bin iki Tokyo Getaway bu oyun nadir sanıyorlar ama aslında çok da nadir bir oyun değil. Hani normal Gran Turismo'lara göre çok da aşırı bulunduk değil ama çok aşırı nadir de değil. Hani millet genelde adı farklı diye. Şey, abi C D'si çok seviyorum ya. Çok güzel C D'si kapağı var. Kapak resminde G T R var. Konsept tabi. iki bin iki konsept. Bu iki bin bir e, Tokyo Soul vardı herhalde Japonya'da. Sadece Japonya'da çıktı. Bu oyun bu arada sadece e, Avrupa'da ve Japonya'da çıktı. Amerika sürümü yok. Oyunu çok da güzel. Gran Turismo'lar zaten olmazsa olmaz. Ben en sevdiğim yarış oyunlarından. Ben bunun korsanını almıştım Etlis'ten orijinal sanıp. Sonradan orijinalini aldım. Ee, bu şey sürümü ama. Bundle sürümü. O yüzden siyah kutusu var. Normalde beyaz kutusu olur. Bu da ikinci postaydı. Şimdi üçüncü postaya gideceğim. Evet, geldim. Şimdi burada Metal Gear Solid bir ve Metal Gear Solid V R Missions var. Bunları cover bastırdım tabii. Ee, C D'sini çektirmiştim. Ama cover'ı güzel oldu gerçekten. Hani sanki orijinalmiş gibi duruyor. Bunu zaten göstermiştim PlayStation bir oyunu videomda. <laughs> Maryland kodu. <laughs> Abi ya zamanla gameplay izlettirdiği için. Sonra burada başka bir cover daha var. Cover basıp duruyorum hep. Metal Gear Solid Document of The Document of Metal Gear Solid iki. Metal Gear Solid'in e, özel sür, e, sürümü diyeyim artık. Bu oyun normalde böyle D V D kutusu hali yok. Bu oyunu e, ben kendim şey cover haline getirdim. Yazılarını falan hep ben yazmıştım bunu. Şeyden, Photoshop'tan. Güzel olmuştu. Bayağı nadir bir oyun aslında. Yurt dışında. Gerçi yurt dışında çok da pahalı değil. Ve bayağı Metal Gear Solid oyunumuz var. <laughs> Metal Gear Solid iki çok sevdiğim bir seridir aslında. İlk oyunu da alamadım hala. Metal Gear Solid ikiye yeni başladım. Çok aşırı güzel bir oyun. Aa, ikinci C D'si kalmış. Şunu alayım ben şöyle. Evet. İşte etiketi var. Aa, sök... Hatıra dursun diye sökmüyorum normalde. Sökerim normal. Sökesim gelmiyor. Bayağı güzel kitapçığı var. Bu kitapçığında bu arada nedense manga yok. Normal mangası var diye biliyorum ama bundle sürümü olduğu için bu da bundle sürümü. Galiba koymamışlar bir de Almanca sürümü olduğu için. Ki başka ne var? Ha, evet. Metal Gear Solid üç. Bunu elli liraya almıştım. Abi cidden şaka gibi. Bunu elli liraya almıştım. Burada şey kalmış. <laughs> Not kalmış.
Ee, kitapçı var. Almanca bu da ama cover zaten, yani cover diyorum. D V D basıp oynarım. Bayağı güzel şeffaf bir kutusu var. Normalde ikinci şeffaf kutusu vardı. Bando sürümü olduğu için siyah. Bana, hep bando sürümü bana denk geliyor arkadaş. Ucuza alacağım diye bando sürümü alıp gidiyorum. Monster Hunter bu oyun Türkiye'de nadir diyebiliriz. Ama ben gittim elli liraya aldım kitapçı yok diye. Ya evet, C D'si çıkmış hatta. C D'sini çizmemek için C D, C D'ye bastırmıştım. Bazen böyle pipiriklerim oluyor. <laughs> Şey diyeyim, tutuyor bazen. Ve C D'si bayağı çizikti, o yüzden hatta ucuza almıştım, şimdi hatırladım. O yüzden cover'a bastım. Yani şey, e, D V D'ye bastım kendim. Bayağı güzel bir oyundur ya Monster Hunter. Normalde online bir oyun ama gerçi şu an hala online oynanıyor. Benim Gran Turismo dört videomu da gösterdiğim gibi. Need for Speed Most Wanted, Most Wanted. Need for Speed serisini eskiden çok severdim. Underground iki. Most Wanted'ı anca PlayStation ikide oynadım işte bunu aldıktan sonra. Most Wanted aslında oynamamıştım eskiden. Neden oynamadım bilmiyorum. Carbon oynadım. Bir de Underground ikiyi biliyorum. Galiba bu C D çıktı. Ee, öyle kitapçı var. Hatta içinde fotoğrafı bile vardı. Fransızca. Bu da dördüncüydü herhalde. Üçüncü mü? Dördüncü mü? <laughs> Evet, devam ediyoruz. Ee, burada Oni var. Oni zaten göstermiştim bir önceki videomda. Bu e, PlayStation ikide en sevdiğim oyunlardan biri ama çok aşırı zor. Ee, Oni. Ben bu oyunu var ya deli olmuştum ya. Hastası olmuştum. Hatta bir, bir kere videomda oynarım bunu ya. Böyle Letgo'da bir ilan görmüştüm. Hatırlıyorum. Böyle adam, bir tane adam raf dolusu. Bir Metal Gear Solid iki, bir de bunu koymuştu böyle rafın üstüne. İkisi de aklıma kalmış. Bu oyunu oradan öğrenmiştik ilk başta. Rockstar'ın yaptığını duyunca daha çok şaşırmıştım. Rockstar'ın yaptığı ama unutulan bir oyun. Bilgisayar sürümü daha iyi. <laughs> Ama ben PlayStation ikici oldum tabii ki, vazgeçmem. P E S bir. Bu ilk P E S. Yani Pro Evolution Soccer'ın geçtiği ilk oyun. Bu oyun da bayağı güzel aslında. Aa, içinde P E S on var. Ha, Winning Eleven on var. <laughs> Ha doğru, ben bunu C D'sini almıştım, şimdi hatırladım. <laughs> Kitapçığı var işte böyle. Bayağı hani bayağı, bu oyun bayağı güzeldi bu arada hani serisine göre. iki bin yılında ilk çıkan P E S, e, P E S oyunu olmasına rağmen hani bayağı güzel oynanış tekniği vardı. Yani bayağı arcade türü, arcade türü de hatta bayağı adamlar zamanında kasmışlar. Resident Evil Code Veronica X. E, bu oyunu hala oynamadım. <laughs> Normal Platinum cover vardı ama ben bunu şey çevirmiştim. Cover basarak. Şöyle.
İlk Resident Evil bu arada PlayStation birdeki. Normalde ilk Dreamcast'e çıktı. Sonradan PlayStation ikiye çıktı. Burada da Resident Evil dört var. Bu oyun e, Türkiye'de bayağı nadir ya. Ya nadir demeyeyim de pahalı diyeyim. <laughs> İçine not bile kalmış. Memory card verilmişti. Resident Evil dört kitapçıklı. Gerçekten PlayStation ikide olmazsa olmaz hani. PlayStation ikinin en çok hangi oyununu seversin derlerse Resident Evil dört, God of War, sonra ne bileyim Metal Gear Solid üç, Devil May Cry üç filan, hani bayağı bilindik bir oyun. Aşırı güzel bir oyundur ya. Evet, Soul Calibur iki. E, Soul Calibur ikiyi ben ilk Soul Calibur bir oynamıştım işte Dreamcast emülatöründe. Ondan sonra çok hoşuma gitmişti. iki çok merakla bekliyordum, hani almayı istiyordum. Ve sonunda aldım. Yani C D'sini almışım hatta. Abi bir sürü C D çıktı ya. Soul Calibur iki, ha doğru hatırladım. C D'si çizik olduğu için takıp donuyordu herhalde, öyle hatırlıyorum. Kitapçı. Bu oyun baya güzel bu arada ya. Hatta şey vardı bunda. Soul Calibur birde şey vardı. Hmm, Tekken'deki kim miydi onun adı? Yoshimitsu vardı. Bunda da şey vardı. Bu adamın adını unuttum. Heihachi Heihachi miydi? Neyse o vardı. Baya hoşuma gidiyordu ya. Şeyle oynuyordum hep. Neydi onun adı? Klik. Aynen klik. Klik. Az şey kazandırtmadı bana maç. Tekken beş. Gene C D düştü. Bu çok çizik diye almıştım. Platinum'du. Ben tekrardan çevirmiştim. Tekken beş zaten en çok sevilen, hani demiştim ya, en çok sevilen PlayStation iki oyunlarından birisi de budur. Şöyle göstereyim. Hani bayağı güzel bir ya. Tekken severseniz. Burada da daha güzel bir oyun var. Tekken Tag Tournament. Tag Tournament. Bu PlayStation ikinin ilk oyunlarından iki bin yılında çıktı. Oyun motoru ve motoru değil daha doğrusu fiziği Tekken üç ile aynı. Yani Tekken üç seversiniz, bunu da kesin seversiniz. Sadece grafikleri daha çok yenilediler. Ben bu oyunu <laughs> bulmak için var ya deli gibi uğraşmıştım. Sonunda buldum ve aldım. Yani ilk çıkış oyunu olduğu için hani hoşuma gidiyor. İlk çıkış oyunu PlayStation ikinin. Gerçekten. PlayStation ikinin ilk çıkış oyunları ile e, PlayStation birin ilk çıktığı oyunlar gerçekten hoşuma gidiyor. O dönem, o yıllar vesaire. Ee, bakayım başka ne var? Ha, burada. Tony Hawk Pro Skater üç. Bunu cover basmıştım. Platinum'du. Bu oyun PlayStation ikinin en iyi oyunlarına Metacritic'e göre. Çok ikiyi ben çok sevmiştim. üç de bayağı güzel. Hani müzikleri falan. Müzikleri olsun, oynanışı olsun. Hani gerçekten geliştirmiştir oyunu. Bayağı hoşuma gitmişti. Kişilikte oynaması da cabası diyeyim artık. Ups. Buradan şey çıktı. Bir tane seri çıktı.
Tokyo Extreme Racer Zero. Bu e, bir tane oyun kutusunun içine gelmişti yanlış hatırlamıyorsam ama çok aşırı çizik, hani hiç açılmıyor. Şöyle göstereyim, Tokyo Extreme Racer. Bunun içine de Tony Hawk Pro Skater dört. Ben bunu yanlışlıkla bastırmıştım ya. Yanlışlıkla bastırmıştım ben bunu. Sonra üçü bastırmıştım. Öyle kaldı. Winning Eleven beş. Ben bunu cover bastırmıştım. Abi, <laughs> Call of Duty varmış şimdi. Black Ops. Black Ops'u çok sevdiğim bir oyundur ha. Bilgisayarda oynadım ilk Call of Duty ikiydi herhalde. Sonra Black Ops oynamıştım herhalde. Böyle. Bu yazıları falan hep ben basmıştım. Bu kağıtları toplayacağım şimdi ya. Neyse. Evet. Zone of Enders. Ee, içinde Metal Gear Solid ikinin şey var. Demosu vardı. Ama C D'si yoktu. Evet, şimdi hatırladım. Çok ucuz almıştım ama. C D'de ko-, sıkıntı yok. Ben kendim yazarım. Hani orijinalliğine çok şey bakmıyorum açıkçası. Kutusu önemli ol-, olur benim için. Sonuçta hani orijinal alsam bile C D'ye yazdığım için genelde. Kitapçı böyle kitapçı çok hoşuma gitmişti ya abi. Şu kitapçıya bakar mısınız? Ama hala daha oynamadım. Bu da PlayStation ikinin ilk çıkış oyunlarından biliyorum. iki bin birde mi ne çıktı? Zone of Enders Metal Gear Solid iki demosu var içinde. Chaos Legion, aa, ben bu oyunu cover basmıştım ya. Bu cover bu arada. İçinde de bir sürü korsan oyunu varmış. Code üç, P S on üç, Marvel's Capcom iki, Max Payne. Bu oyunda Devil May Cry gibiydi. Capcom'un Capcom'un gibi. Evet. Pek de söze gerek yok. Cover zaten çok orijinal değil. Outrun iki S P. Outrun iki bin altı, iki bin altı, aynen iki bin altıydı herhalde. Ben bu oyunu Atari, e, Atari'de oyun salonunda oynardım. Direksiyonla çok sevdiğim bir oyundu. Hep şey yapardım. O A V M'de oyun salonu vardı. Şu an bozulmuş. Hard diski bozuktu gitmiştim en sonunda. Bozuk e, olmadığını bilmiyordum tabii, ben gitmiştim öylesine. Öyle. İşte oyun yok tabii. Ha gerçi vardı, doğru, ben C D'sini yazmıştım. <laughs> Ha. Lord of the Rings Two Towers. Bu oyun çok güzeldi ama bir yerde takılmıştım. Ee, Amerikan sürüm. O yüzden hatta böyle. Amerikan sürüm olunca ben böyle pek sevmiyorum ya. Ayrı ayrı oluyor. PlayStation üçte ve dörtte hep böyle. Ee, serisi de biraz çizikti ama çalışıyordu. Kitapçı yok. Abi üstüne etiketinde yazıyor ya Lord of the Rings Towers diye. Bayağı şu şeyi çok sevmiştim. Neyse. Burada Enthus-, Enthusiast var. Enthusia. Bu oyun Gran Turismo dört gibi. Ee, Gran Turismo dörtten hatta çok iyi demeyeyim ya. Aynen. Gran Turismo, yani Konami'nin Gran Turismo'su diyebilirim. Hani çok aşırı benziyor. Evet, iki tane oyun çıktı.
Silent Hill iki yazmışım ama Enthusia. Bu da PlayStation ha, bir şeyden çıkmıştı bu da. Direksiyon setinden çıkmıştı. Ama çok da iyi oldu ya. Ben bu oyunu hep oynamak istiyordum. Gerçi C D yazardım gerçi de. Hani böyle kutulu çıkınca daha da nasip oldu diyeyim. Enthusia. Cover gerçekten güzel yapmışlar. Hani orijinal gibi duruyor. Böyle hatta püsküllü şey var. Baskı yapmışlar. Eskiden oyun kartlarımız hep böyleydi bizim ya. Hiç unutmam. Ve son olarak en değerli nadide parçam Xenosaga iki. Özel kutusunda. Şöyle uzatayım hatta. Xenosaga iki. Bir dakika şöyle yapalım. Kutusu bayağı yıpranmış, kondisyonu berbat ama benim için bir mücevher. Özel sürüm PlayStation iki oyunum oldu ilk defa. Yani ilk özel sürüm PlayStation iki oyunumdu. Bu oyunu oynamadım. Güzel bir J R P G'dir. Kitapçı yok. Şöyle göstereyim. Burada film var. Burada oyunu var. İlk C D'si burada, ikinci C D'si var. Aynı zamanda C D'lerin arkasında resimler var. Daha C D'lerini bile çıkarmamıştım ya, o kadar şey yani sıfır. Sıfır değil gerçi, çizikleri vardı ama hani ben hiç açmadım, oynamadım. Oynasam zaten abi telefon kaydı durdurmuş ya. Neyse en son veda ediyordum. Xenosaga'da kalmıştık. Zaten başka bir şey yoktu. C D çıkarırım demiştim. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ha bir de bunların en son rafta görünüş atacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.